Merhabalar, ben Efe Bezci. BESA Grup aile şirketimizde ikinci nesil yönetici olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Beşiktaş e, Jimnastik Kulübü'nde yönetim kurulu üyesiyim. Tabii bizde deniz tutkusu babadan gelme, babadan başlıyor. E, bundan seneler önce bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mersin'de yazdığımızda ilk teknemizi almıştık. O zaman ben yedi yaşındaydım. Onun akabinde denizin içinde büyüdük diyebilirim. Şu anda Bodrum'da bir proje yapıyoruz. The Boviera projemizin ismi. üç yüz on beş tane villa residence ve bir tane otel yapıyoruz. Deniz tutkumuzu bu şekilde ticarete çevirmiş olduk. Bodrum'a her sene sadece yaz olarak bakmıyoruz. Yaz kış Bodrum'a geliyoruz. Hem ticaret hem network. Bodrum artık sadece bir yazlık değil, bu komünitenin bir parçası olmak için insanların bulunduğu bir yer. Tabii bizdeki deniz tutkusu hani nereden gelecek derseniz Ankaralıyız. Ankara'da deniz yok ama e, tabii Ankara'da olunca bir denize fazla bir özlem oluyor. Dolayısıyla e, yani bütün Ege kıyılarını gezdim diyebilirim. Tabii ilk başta aileyle beraber, sonra ayrı bir şekilde. Türkiye'de en beğendiğim koylar tabii e, Hisarönü Körfezi'nden başlayayım Göcek'e kadar Bodrum, buraların hepsi altın. Tabii burada deniz dediğimizde e, deniz dediğimizde sadece sakinlik, dinginlik değil. E, yani birazcık bunun içine eğlence de katmak gerekiyor. E, yat e, Prenses Prenses doksan beş modeli, e, otuz metre, e, çift üç binlik motor var. Son dönemde tabii gençlerin deniz ve tekne tutkusunun daha da çok arttığını görüyorum. Buna ben sebep olarak da biraz su sporlarını e, olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle yelken e, neticede son dönemde çok ciddi artmış durumda. E, bir de e, denize sadece denizciler değil. Yani bu denizi karayla birleştiriyorsunuz tekne dediğinizde. Yani koylar, iskeleler, restoranlar, kafeler, barlar e, ve business. Yani en önemlisi bu. Yani biz dünyada gittiğimiz fuarlarda, e, mesela Cannes'a gidiyoruz gayrimenkul fuarına.
Fuar merkezinden çıkıyoruz. Akşam yemekleri oradaki marinada, teknelerde oluyor. Yani dolayısıyla sadece deniz tutkunları değil, aynı zamanda iş, yani benzer sektörlerdeki iş tutkunlarının da bence artık gelecekte gençlerin özellikle tekne tutkusu daha da artacağını düşünüyorum.